Şu an bir mezarlığın yan tarafından geçiyorum. Ayaklarım iyice iflas etmeye başladı. Saat şu anda pazartesi altı kırk beş altı elli civarı. Yani ayaklarım biraz mahvoldu. En son zaten gördünüz, Instagram'ı takip edenler oradan da gördü. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz burayı tırmanmak zorunda kaldım. Ve toprak öyle bir kaygan ki adım attığınızda kayıyordu. Ben de ayağımı şu şekilde yan basarak, şu çalıları kullanarak çıktım. Şimdi sadece şurası kaldı. Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan. Şöyle bir olay var. Şu an bir mezarlığın yan tarafından geçiyorum. Bir hayrat gördüm. Dedim su içeyim. Daha sonrasında yürüdükçe artık ayaklarım iyice iflas etmeye başladı. Bayağıdır bir yürüyorum. Şu an Merzifon tarafındayım ve bayağıdır yürüyorum. Ayağımın durumundan dolayı yani en yakın bir yerden bilet alıp gidebilirim İzmir'e. Yani seke seke gidiyorum artık. Dün akşam ayakkabılarımı çıkardığım anda gördüğüm manzara yani korkutucuydu. Tamam, kısa mesafe yürürsün ama uzun mesafe çok zor. Hani ben de bayağıdır uzun mesafe yürüyorum şu anda. Ya bildiğiniz gibi değil. Ayağım çok kötü olmaya başladı. Umarım en yakın otogara giden birini bulabilirim. Ve otogardan bilet alıp artık İzmir'e geçebilirim. Ayağım çok kötü çünkü ya. Gerçekten ayağım kötü olmasa her gün yağmur olur diye botu giydim. Arkadaşlar ben şimdi Ankara'ya kadar gelebildim. Yani iki lari ile en fazla oraya kadar gelebiliyormuşum. Onu anladım. Ama e, devam ederdim. Fakat şöyle bir olay oldu. Ayakkabılarımın zaten Merzifon tarafında da söylemiştim bir önceki videoda. Gördünüz zaten. Ayaklarım bayağı bir kötü olmaya başladığı için artık otobüsle gitmeyi düşünüyordum. Ankara'ya kadar geldim. Ayakkabı mahvetti ayağımı ya. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Bak şimdilik kaydı kapatıyorum. İzmir'e gittiğimde görüşürüz. Saat şu anda pazartesi altı kırk beş altı elli civarı. Ben İzmir'e geldim. Yani şimdi eve geçmek için tekrar bir dolmuşa bineceğim.
Eve geçince konuşuruz. Eve geçince konuşuruz dedik ve eve geçtim fakat konuşamadık. Niye konuşamadık? O kadar yorgundum ki artık bir an önce kendimi yatağa atıp dinlenmek istedim. Yatağa attım, dinlendim. Haftalar sonra çok güzel bir uyku çektim. Yaşadığım onca zorluğa, sıkıntıya rağmen hiç keşke çıkmasaydım ya da keşke bu nereden çıktım bu yola falan demedim. Yani ayaklarım biraz mahvoldu. En son zaten gördünüz, Instagram'ı takip edenler oradan da gördü. Hani botları giyemez hale geldim. Botları giyseydim zaten yine o iki lira ile gelme olayını halledecektim ama yapacak bir şey yok. Sağlığımı biraz da düşünmek zorundaydım. Ayaklarım artık su toplamaya başlamıştı ve şişmişti. Yürüyemez hale geldim. Onun için Ankara'ya kadar gelip AŞTİ'den otobüs bileti alıp o şekilde geldim eve. Çok güzeldi. Çok yani iyi ki de çıkmışım. İyi ki böyle küçük bir Karadeniz turu yaptım. Ama daha gitmediğim bir sürü il var. Sinop, Giresun, Rize. Yine bazı arkadaşlar soruyor Doğu turuna çıkacaksın mı diye. Evet çıkacağım, Doğu turuna da çıkacağım ama biraz daha böyle havalar biraz ısınsın. Bundan sonra çünkü seyahatte sıhhat vardır arkadaşlar. Bir amca öyle demişti. Ben normalde en ufak bir üşümeyle hasta olan kişi olarak konuşuyorum. Dışarıda o kadar çok üşüdüm ki bazen. Yine de hasta olmadım. Çok şükür hasta olmadan sağlıklı, sıhhatli bir şekilde eve gelebildim. Sadece ufak bir ayak problemi çıktı. O da yanlış ayakkabı seçiminden. Ya orada da şöyle bir hata yaptım. Trabzon'a gittiğim için yağmur yağar dedim. Yağmur yağarsa hani bot giymem lazım diye düşündüm. Ama ne hikmet ki ben Trabzon'da da Batum'da da işte herhangi bir şekilde öyle fazla bir yağmura rast gelmedim. Keşke spor ayakkabılarla gitseydim. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zilini de açarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.